İşçi Filmleri Festivali bu yıl on altıncısını yapacak ve her yıl aslında bir motto, bir tema belirliyor. E, olabildiğince de gündemle e, paralel tutmaya çalışıyoruz bunu. Örneğin geçen yıl evde kalamayanları görün demiştik. Çünkü evde kalın, evde kalın <laughs> deniliyordu. Evde kalamayan da milyonlarca var çalışan insanlar. Bu defa da dedik ki ya pandemi aslında zaten bir sürü sorunu olan kesimlerin sorunlarını daha da artırdı ve bunlara bir bakalım, biraz daha işaret edelim dedik. Ve hangi kadraja sığar? Sinema diliyle de konuşursak, evet sinemanın bir potansiyeli var bunların hepsini göstermeye ama o kadar büyük ki bu sorunlar, yani sığmaz da böyle bir ironi yaparak hem çocuk işçiliğe, hem L G B T'ye, hem asgari geçim sıkıntısı çekenlere, insan haklarına, bu, bu şekilde değişik alanlara yönelik beş tane afiş çıkardık ve hepsinde aynı, aynı soruyu sorduk. Hangi kadraja sığar?
Bu sene otuz sekiz tane filmimiz var toplamda. Ee, bir kısmı belgesel, bir kısmı kurgu, e, bir kısmı da kısa film. Ee, özellikle bu sene Türkiye premierini yapacak filmlerimiz var. Ee, bu sene e, kadın filmlerimiz ve L G B T artı filmlerimiz de e, seçkimizde yer alıyor. Özellikle zaten afişlerimizden biri de e, hem gökkuşağı hem de erkek şiddeti hangi kadraja sığardı. E, çok da film başvurumuz oldu e, bu tema ile ilgili. Özellikle İsveç ve İspanya Bask bölgesinden e, kadın işçilerin mücadelesini anlatan filmlerimiz var. E, Sınırımız Gökyüzü açılış filmimiz aynı zamanda. Kırsalın Kadınları, e, Semente siyah kadınların mücadelesini anlatıyor. E, bunlar Türkiye premierini bizim festivalimizde yapacak filmler. E, Iris, L G B T artı bir film, onların mücadelesini anlatıyor. E, ek olarak e, Naya Pasaran Geçit Yok filmimiz var. E, bu filmde Pinochet diktatörlüğüne karşı Şili halkıyla dayanışan fabrika işçilerini anlatıyor. İlk defa bizim festivalimizde yer alacak.
Kat diye bir filmimiz var. Aslında bilgisayar korsanlığına farklı bir yerden bakan bir İsveç filmi. O da Türkiye'de ilk defa gösterilecek. Çok ilginç bir bakış açısı var. İlgi çekici bir film.
Kız Kardeşler ve Küçük Şeyler, Emin Alper'in Kız Kardeşler filmi ve Kıvanç Sezer'in Küçük Şeyler filmi aslında vizyona girdi pandeminin hemen öncesinde ama yeterince yer bulamadı. Eminim çok kişi izlemek istedi ama fırsat bulamadı. Ee, biz de bunların gösterim hakkını aldık birer defa. Ee, programımıza baksınlar ve izleyiciler kaçırmasınlar bu filmleri. Açılış bir Mayıs akşamı olacak. Aslında festivalimiz her yıl bir Mayıs'ta başlıyor. Tabii online olduğunu unutmayalım. Çevrim içi herkes, e, bilgisayarı, telefonu, internet olan herkes izleyebilecek YouTube kanalımızdan. Filmler de YouTube kanalından olacak. İşçi Filmleri Festivali yazdıklarında YouTube'da görürler zaten.
Film festivalimizde aslında biz yüz yüze film e, gösterir gibi bir hava yaratmak istedik. Geçen sene de bu sene de e, filmler sadece gösterim saatinde yayında kalacak YouTube veya Vimeo kanalında, kanalında. E, filmin saati bittikten sonra da e, gösterimden kalkacak. Film programımız, film gösterim programımız hem sosyal medya hesaplarımızda hem web sitemizde yer alıyor. E, seyirciler oradan takip edebilirler. E, aynı zamanda filmlerden sonra yönetmenlerimizle, çoğu filmimizden sonra yönetmenlerimizle canlı söyleşilerimiz olacak. E, seyirciler sorularını YouTube kanalımızdan yönetmenlere de sorabilecek.
Mutlaka YouTube kanalımıza girip şimdiden, çünkü görünüyor, hatırlat düğmesine basarak işte bütün program orada var. Ee, hem açılış hem de hatırlatma. Ee, rezerve etsinler yerlerini. Sosyal medyadan bizi takip etsinler, dostlarına duyursunlar. Ee, çok güzel filmler olduğunu söyleyebilirim. Herkese şimdiden iyi seyirler.